Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar sizinle beraber tarihi en baştan en sona doğru soru çöze çöze tekrar etmek istedim. Sınava doğru sizi bunlarla ne yapacağız? Uğurlayacağız. Yalnız arkadaşlar sizden bir küçük isteğim olacaktır. Daha fazla insana ulaşmak için, daha fazla öğrencilerin netlerine net katmak için arkadaşlar bu videoyu beğenin, beğenin ve çevrenizde tarih çalışan arkadaşlar varsa onlarla da paylaşın arkadaşlar. Gerçekten beni çok ama çok mutlu edeceksiniz. Bu arada arkadaşlar soruların yüzde yetmişini kendim oluşturdum. Çözerken de bunu ne yapacağız? Fark edeceğiz. Şimdi bakalım. Diyor ki tarih yazım şekillerinin ilk aşamasıdır. Olaylar arasında neden sonuç yoktur. İlk tem-, temsilcisi Herodot'tur. Şimdi biz tarihsel e, yazım şekillerini çoktandır ne yapmadık? Soru olarak sormadık. Burada arkadaşlar Herodot'un tarihsel yazım şeklinin hangisinin öncüsüdür? Hikayeci tarih yazıcılığı. Yani hikayeci tarih yazıcılığı diyeceksin ki tarih yazım şeklinin ilk aşamasıdır. Adın gibi bileceksin. Bir neden sonuç yoktur. Herodot diyor ki ben sadece ama sadece gördüklerimi ve duyduklarımı yazarım. Bitmiştir. Öğretici tarih yazıcılığı, pragmatik tarih yazıcılığı, bunu da bir Tukudides tarafından ne yapılmıştır? Oluşmuştur. Milli duyguları ne yapmaya çalışır? Aşılamaya çalışır. Karizmatik liderler yaratır. Sosyal tarih anlayışı ise diyor ki yeter artık ben siyasi tarihten, anlaşmalardan, savaşlardan bıktım. Ben işte sokağından koştuğum çeşmenin tarihini merak ediyorum. Bana işte yemek veren o aşevinin tarihini merak ediyorum diyor. Ben diyor düğünlerin, halayların, zeybeklerin tarihini merak ediyorum. Ömer Lütfi Akad arkadaşlar bunun yanında işte Halil İnalcık önemli temsilcileridir. Neden, nasılcı tarih? Arkadaşlar bu, buna diyeceğiz ki bu diğer ismi de bilimsel tarihtir. Diyeceksin ki burada neden sonuç ilişkisi vardır. Burada neye bakar? Belgeye bakar. Belge. Tarih ne ister? Belge ister. Nerede? Neden? Nasılcı tarih anlayışında. Kronolojik tarih anlayışı ise direkt olayları zamana göre verir, geçer. Verir, geçer, verir, geçer. Fark etmiyor. Bakalım. Diyor ki günümüzde birçok insan dedelerinin tarlalarını bir teneke peynire, pekmeze ve bir saban, bir sahan yumurtaya değiştirdiklerini anlatarak bu kadar ucuza tarlalarını değiştirdikleri için onlara kızmaktalar. Günümüzdeki insanlar kendi aile tarihlerini değerlendirirken hangi hatayı yapmaktadır? Yapmaktadır. Şimdi arkadaşlar biz ders anlatırken birçok öğrencim geliyor diyor hocam benim dedem diyor yüz dönüm arazi gitti bir teneke peynire verdi. Diğeri diyor ki ya senin yine iyidir, benim beş yüz dönüm arazi bir sahan yumurtaya verdi. Kalkıp onlara kızmaya başlıyorlar. Ya dede diyor sen diyor öyle yapmasaydın trilyonluk tarlayı şu an ben ne yapacaktım? Yiyecektim. Şimdi arkadaşlar tarih geriye doğru gittikçe insanın zekası geriye gitmiyor. Yani tarih geriye gittikçe geçmişteki insanlar geri zekalı olmuyor. Bu şekilde kesinlikle düşünmeyeceğiz. Tarihi olaylar yaşandığı dönemin zihniyetiyle yorumlanır. O dönemde Bakın o dönemde ne önemliydi? Peynir önemliydi değil mi? Peynir daha fazla sana para getiriyordu. Tamam da senin tarlan var, tarlanı işleyemedikten sonra aa, bu dağlar senin olsun, ne yapacaksın? Yani sen o dönemdeki adama Bitcoin anlatamazdın değil mi? Sonuçta bu dönemin de değerli paralarından bir tanesi de odur. O dönemde beş kuruş bile etmiyor değil mi? Yani bunu da biraz da bu şekilde görmen lazım. Yani bunu söyleyen kişiler olayın yaşandığı döneme kendilerini ne yapam ne yapamamışlar? Götürememişler. Bunu da bu şekilde bilmemiz lazım. O dönemin zihniyetiyle düşünmek. Tamam mı? O dönemin gömleğini giymek. Bu tarihsel düşünme şekliyle ilgili soru karşımıza gelebilir arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki bilgilerden aşağıdaki seçeneklerle eşleştiğinde hangisi boşta kalır? Bakalım. Parşömen kağıdı Bergamalılar. Harf yazısı Sümer'e atlama. Diyor, çivi yazısı demiyor ki. Harf yazısı diyor. Fenikeliler değil mi? A, B, C, alfa değil mi? Alfa, beta, teta, elif, B, T. Bak bunlar hepsi nedir? Harf yazısıdır. Bunun ortaya çıkması kimdir? Harf yazısı Fenikelilerdir. Babiller ilk anayasa, anayasa Karum adında Pazar Kayseri'de Asurlardır. Kim boşta kaldı? Sümerler doğru cevabımız olacaktır. Şimdi bu da ÖSYM bunu defalarca sordu. Takla attırarak sordu, işi, isim değiştirerek sordu. Sordu da sordu. Diyor ki Sasani ve Göktürklerle birleşerek İpek Yolu hakimiyeti için aşağıdaki hangi devlete son vermişlerdir? Cevabı ne olacaktır? Akhunlar olacaktır. E hocam ben Akhunlar diye biliyordum. Şıklarda yok. İnancın olsun ÖSYM'de böyle bir soru sordu. Akhunlar şıklarda yoktu. Cevap Eftalitlerdi. Çünkü Akhunların diğer ismi Eftalitlerdir. Niye? Çünkü kurucusunun ismi Eftal olduğu için Eftalitler oradan gelmektedir arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki Orta Asya Türk devletleri tarih boyunca birçok yere göç etmişlerdir. Gittikleri yerlerde kültürel etkileşime de maruz kalmışlardır. Başka medeniyetleri bu göç eden Türkleri aşağıdaki alanlardan hangisinde daha az etkilemişlerdir diyor. Yani diyor ki oraya gitmişler, hangi alanda daha az, daha az etkilenmiştir. Dini açıdan çok etkilenmiştir. Diyeceksin ki askeri kalsın, hukuk, sanat ve ekonomi alanda etkilenirken askeri alanda onları etkilemişlerdir. Yani bugün Türklerin dünya askeri tarihine kat, en önemli katkılarından bir tanesi de nedir? Onluk sistemdir. Yani etkilenmemişler fazla. Hep ne yapmışlar? Askeri alanda etkilemişler arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki hangisinin e, alınması ile gerçekleşmiştir? İslam devletinin ilk fethidir. Şam ticaret yolu tamamen Müslümanların eline geçmiştir. Bak kurban hayran, hemen ne yapma? Hemen Bedir'e atlama. Yani İslam devletinin ilk savaşı demiyor. İlk fethidir diyor. İlk defa toprak alınmıştır diyor. Yani burada ilk taarruz savaşını soruyor senden. Yani sen ne yapacaksın? Hayber'in fethine gideceksin. Biz burayı kimden aldık? Yahudilerden aldık. Hatta buradan çıkmak istemeyen Yahudilerden de ne yaptık? Haraç vergisini aldık. İlk haraç vergisini nerede aldık? Hayber'in fethi. İlk taarruzumuz Hayber'in fethi. İlk İslam fethi Hayber'in fethi. Bu sorunun cevabı Hayber'in fethi. Hadi bize ne olsun? Güle güle olsun. Diğer soruya bakalım.
Diyor ki yukarıdaki devletlerden hangileri Abbasilerden ayrılarak oluşan tevafi mülk devletlerindendir? Şimdi tevafi mülk bunlar arkadaşlar aslında devletçiktir. Küçük devletçikler. Abbasi komutanlarıdır. Abbasiler zayıflayınca bunlar güçlenmeye başlıyor. O da bak bazıları burada, bazıları burada. Diyor ki işte Mısır'dakiler diyor ki aga diyor ben buranın neyim diyor, hükümdarıyım diyor. Ben artık Abbasilere bağlı değilim. E Mısır'dakilere baktığımızda Tolunlu ve Akşitler vardır. Memlük ve Eyyubi bir tevafi mülk devleti değildir. Burada arkadaşlar özellikle İran taraflarında da kim vardır? Tahiriler, Tahiriler, Safariler, Büveyhoğulları vardır. Bunlar da tevafi mülk devletidir. Burada cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu soruya da dikkat edin. Çok güzel bir soru. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri Türk İslam tarihinde sosyal devlet anlayışı doğrultusunda yapılmıştır? Bakın ne dedik? Sosyal devlet, sosyal devlet. Bileceğiz, bileceğiz, bileceğiz. Çünkü bize ne yapıyor? Soruyor. Diyeceksin ki devletin ne yapmasıdır? Devletin halkına yardım etmesidir. Budur. İmarathane aşevi değil mi? Aşevi. E burada sen ne yaparsın? Onun karnını doyurursun. Ona yardım edersin, alırsın. Maristan. Bak Maristan, bimarhane, Darül Şifa bunlar nedir? Hastanedir, hastane. Onun için bunu bunu alırsın. Bedesten kapalı çarşıdır. Tamam mı? Yani dönemin nesidir? A V M'sidir. Tamam mı? Yani H E S kodunu vererek Bedesten'in içine ne yapabiliyorsun? Geçebiliyorsun değil mi? Yani burada arkadaşlar Bedesten'i bilmen gerekiyor. Bedesten sosyal devlet olmaz, ticaret olur. Burada bir iki doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki ikinci Beyazıt döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi yaşanmamıştır? Cem Sultan, Şahkulu, Killi ve Akkaraman kalelerinin alınması, bunlar alınıyor. Zaten Kırım'la kara bağlantısı sağlanıyor. Endülüs Müslümanlarına yardım edilmesi. Bakın Endülüs Emevi Devleti yedi yüz elli altı yılında Endülüs'te kuruldu ya. İşte onlardan geriye kalan Müslümanlara ve Yahudilere ikinci Beyazıt ne yapmıştır arkadaşlar? Yıllar sonra yardım etmiştir. Bu da soru olarak karşına gelebilir. Çaldıran Savaşı Safavilerle yapılmıştır. Yavuz Sultan Selim dönemidir. Burada Cem Sultan olayı iç sorun iken dış sorun olmuştur. Adın gibi bunu ne yapman lazım? Bilmen lazım. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Cihannuma Keşfi Zunun Fezleke adlı eseri olan ünlü coğrafyacı kimdir? Diyeceksin ki hocam Katip Çelebi'dir. Yani Katip Çelebi doğru cevaptır. Duyar gibiyim hocam, diğer şıkları da açıklayabilir misiniz diyorsunuz. Evliya Çelebi'nin Seyahat Namesi vardır. Piri Reis'in kitabı, bakın kitabı Bahriyesi vardır. Seydi Ali Reis Miratül Memali, Memali vardır. Lagari Hasan, Lagari çelimsiz demektir aynı zamanda. Arkadaşlar bu uça, e, daha doğrusu roketle ilk uçuş denemesini yapan kişidir Lagari Hasan. Bu da bilinmesi lazım. Duraklama dönemi de yaşamıştır.
Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Osmanlı-Rus savaşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Savaş sonunda Paris Antlaşması imzalanmıştır. Doğru. Savaş sonunda Ermeni sorunu uluslararası bir boyut kazandı. Hayır, bu bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'dır. Aslında Ayestefanos Antlaşması'dır. O iptal olduğu için Berlin Antlaşması olmuştur. Bunu da bu şekilde ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Benim diğer kalemim nerede? Onu tam olarak bulamıyorum. Bunu alayım, bir şey olmaz. Fransa ile İngiltere Osmanlı'ya yardım etmiştir. Bu da doğru. Kırım Harbi olarak da bilinir. Bu da doğru. Osmanlı bu savaş esnasında dış borç almıştır. Kimden? İngiltere'den. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Bakayım. Evet, B seçeneği. Diğer bir soruya bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nden diğerlerinden daha sonra ayrılmıştır? Arkadaşlar kronolojidir, bilmen gerekiyor. İlk ayrılan kimdir diyeceksin ki hocam Edirne Antlaşması'yla bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kim olmuştur? Yunanistan. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Berlin Antlaşması'yla Keser ne oldu? Bağımsız oldu. Karadağ, Sırbistan, Romanya. Bak ne oldu? Bunlar da gitti, bunlar da gitti. Yani buralardan bir tanesi cevap olamaz. bin dokuz yüz sekiz yılında o aradaki boşluktan Bulgaristan ne oldu? Kendini sıyırdı. Dedi ki aga dedi, ben dedi bundan sonra dedi bağımsızım dedi. Kim dedi? Bulgaristan dedi. Buna bakalım. Diyor ki Kuvayi Milliye terimi ilk kez kullan, kullanan cemiyettir. Tüm yurdun kurtuluşunu savunmuştur. Yukarıda özellikleri verilen cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sakın ama sakın hocam bu soru zor deme. Yani tamam zor olabilir. Hatta zor diyebilirsin. Hocam bu soru da sorulur mu deme. Çünkü daha önce TEOG adında bir sınav vardı arkadaşlar. sekizinci sınıfların girdiği sınavdı. Milli Eğitim Sistemi bu sınavı oluştururken kalktı direkt dedi ki işte ulusal bağımsızlığı destekleyen yararlı cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Milli Kongre Cemiyeti. Burada Kilikyalılar Cemiyeti'nin işte Adana'nın Adana bölgesindeki Ermeni ve Fransızlara karşı kurulduğunu bileceksin. Yararlı cemiyet olduğunu bileceksin. Yani isminden dolayı zararlı cemiyet olarak da bunu alma. Diğer soruya bakalım. Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri tarafından tanınması hangi gelişmenin sonucudur? Bu neydi arkadaşlar? Bazıları talim, bazıları milat diye kodluyor. Birinci İnönü Savaşı'nın sonucu. Bak burada da ne vardır arkadaşlar? L vardır. Londra Konferansı, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, Afganistan'la Dostluk Anlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Moskova Anlaşması. A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Son soruya geldik. Aslında son soru dört tane güzel bilgiden oluşmaktadır. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanı. Dikkat et, Türkiye Cumhuriyeti diyor. Yani burada bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra, daha doğrusu bin dokuz yüz yirmi üç yılının içerisinde ne olmuştur? Bu gelişme olmuştur. Çünkü Cumhuriyet ilan ediliyor. İlk e, kimdir arkadaşlar? Fethi Okyar'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı İsmet İnönü'dür. Dikkat edersen yine Türkiye Cumhuriyeti diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal. Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı. Bakın şu üçü gitti. Tamam mı?
Genelde Türk Tarih Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'nun başkanları karışıyor. İnancınız olsun, öğrenciyken ben de karıştırıyordum. Sonra kendi kendime dedim ki ya dedim ben dedim bunu dedim acaba dedim nasıl karıştırmam dedim. Sonra aklıma şu geldi. Dedim ki Tevfik Bıyıklıoğlu. Bak bu adamda ne var? Bıyık var. Bıyık eskilerde şöyle bakıyorsun. Eskilerin böyle bıyığı var. Yeniçeri bıyığı falan bana onu hatırlatıyor, tamam mı? Diyorum ki bu eski insanlar bu şekilde bıyık bırakırdı. O zaman eskiden bunlar daha çok olduğu için, eski de tarihin konusu olduğu için Tevfik Bıyıklı kimdir? Tarihçidir. Tamam mı? Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanıdır. Semih Rıfat Horozcu. Bunu da unutmamam lazım. Diyor ki horoz ne yapar? Öter. Öttüğünde böyle denizli horozu böyle çok öttüğünde neyi görünür? Dili görünür. İşte öttüğü için, dili göründüğü için Semih Rıfat Horozcu da Türk Dil Kurumu'nun başkanıdır. Bu şekilde kodlamıştım. Artık siz de bu şekilde kodlayabilirsiniz. Cevabımız da ne olacaktır? Hangisinden bahsedilmemiş? Semih Rıfat Horozcu'dan bahsedilmemiş. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.